Sevgi ve saygıyla konu öz eleştiri. Özellikle anneme yapmış olduğum haksızlıklar konusunda bir öz eleştiri. İnsanların kendi yapmış olduğu haksızlıkları, zulümleri, çirkeflikleri, pislikleri, haksız suçları ortaya koyabilmesi bu olumsuzlukların, kirliliklerin, pisliklerin, haksızlıkların giderilmesi için bir başlangıç olduğundan ben de kendi yapmış olduğum olumsuzlukları, yetersizlikleri, uygunsuzlukları en azından hani itiraf etme veya bunların giderilmesi konusunda kısmi bir başlangıç ve var olan süreci bir miktar hızlandırabilme niteliğinde bu açıklamaları bir miktar yapıyorum. Ben mesela bugün 30 Ekim, 17 Ekim'de benim annem vefat etti ve aradan 13 gün gibi bir zaman geçmiş. Bugün günlerden Cuma gecesi, henüz daha saat 1 civarı. Annem de 17 Ekim saat 10 civarı vefat etmişti. Ve ben dolayısıyla hani annemin vefatı olayını ileri bir düzeyde analiz etmek durumundaysam, bu duruma neden olan süreçleri, olayın maddi yönlerini, manevi yönlerini, benimle alakalı suç boyutunu, sorumluluklarımı ortaya koymam gerekiyor. Anneme karşı son günlerde haksızlık yapmıştım, kızdırmıştım onu, küstürmüştüm, kırmıştım, küskünleştirmiştim onu. Beddua niteliğinde, kim haksızsa belasını bulsun niteliğinde sert tavrım olabilmişti. İtiraf ediyorum, hani hiç beklenmedik bir ölüm gerçekleşince insan söylemiş olduğu sözleri düşünebiliyor. Hani belki böyle bir ölüm gerçekleşmemiş olsaydı bazı konuları pek önemsemeyebilirdim. Fakat şu benim için belirginleşmiş oldu ki demek ki insanların özellikle ne olursa olsun hiçbir zaman hani Kur'an der ya فَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin, söyleme o ikisine öf, öf deme. Ne demektir? Beddualaşma, hakaretleşme, onların böyle incinmesine neden olabilecek sözler söyleme anlamında. İşte en azından ben bu konuda kendi suçumu itiraf ediyorum. Ve sonuçta özellikle de şunu belirtiyorum. Bir insanın erken ölmesinin nedeni özellikle o insanın kendi evlatlarıdır. Kendi evladıdır. Bunu net olarak belirterek konuşmamı özellikle şu tarzda vurguluyorum. Eğer bir annenin, babanın çocukları anne ve babasına sadık olsalar, vefakar olsalar, sevindirici olsalar, o anne baba erken vefat etmez. Gerçi benim babam da ben çocukken vefat etti.
Tarih 1992 1 Aralık babamın vefat edişi. Tarih 2015 17 Ekim annemin vefat edişi. Ben de 30 Eylül 1979 doğumlu olan bir insan olarak birinde 13 yaşındaydım, diğerinde 36 yaşını bitirmiş 37 yaşından gün alan bir kişi durumundaydım ki şu an o durumdayım. Ve bu süreçte insan bir bakıyor, hani tamam belki babamın vefat etmesi konusunda ben o sıralar çocuktum. Fakat mesela bir annemin vefat etmesi konusunda ben anneme çok daha bir en azından iyi davranabilirdim. Ona en azından muhtaç olmamam bile onu sevindirebilirdi. Ben itiraf ediyorum, hani ömrüm boyunca ona muhtaç yaşadım. Ve ben şu an şunu itiraf ediyorum, bir insanın hayatında en önemli görevlerinden bir tanesi annesine babasına muhtaç olmamayı becerebilmesidir. Ve ben insanlara demiyorum ey insanlar, ilkin gidin insanlığa faydalı olun, üretin, teknoloji bakımından bir doktoru oluşturun. İlk olarak annenize babanıza muhtaç olmamayı, onların ihtiyacını giderebilecek bir duruma yükselmeyi becerin. İlk görev budur. Hani ailenin desteklenmesi konusunda. Yoksa sen ne kadar hani güya dünya insanlığını kurtarma çabasında olduğunu düşünsen de eğer kendi annene babana, insanlığa, yakınlarına faydalı olma konusunda yetersiz isen senin bütün dünya insanlığına yönelik umutların veya düşüncelerin samimiyet merkezli olmak yerine kendi aşağılık kompleksini giderici bir kökenden kaynaklanmış demektir. Hani insanlar çünkü annesine babasına yapmış olduğu haksızlıklar nedeni olarak arada bir uyumsuzluk ve vicdani sorun yaşadıklarında bir defa kendilerini başkalarına kanıtlamaya yönelerek yıllar boyunca insanlığın güya kurtarılması, insanlığın daha bir geliştirilmesi hedefleriyle kendi vicdanının uygun olduğunu kendisine inandırmaya çalışırlar. Hani insan belli bir konuda görevini yapmayınca başka bir alanda kendine iş oluşturması. Görev yapmayan iş bulmak zorunda. Bu iş böyledir. Biz annemize babamıza karşı görevlerimizi yapmayınca kendimize bu defa yeni işler buluyoruz. Halbuki bizim kendimize yeni işler bulmamız gerekmiyor. Her insanın hayatında annesine babasına yönelik belli görevleri vardır. İş aramak zorunda değiliz. Nedir birinci görevimiz annemize babamıza karşı? Onların ihtiyaçlarını giderebilecek bir düzeye yükselebilmemiz. Yükseldik mi? Ben yükselmedim. Suçluyum. Ve benim bu suçumu gidermem için çabalamam gerekli. Hala da o düzeye erişmiş değilim.
Ve en azından ben bu görüntü kaydı vasıtasıyla özellikle hani benim durumumda olabilen insanlara şunu belirtmiş olayım. İnsanlar kendilerine ileri düzeyde bir öz kaynak oluşturmak zorundalar. Yıllar boyunca hani bazı uydurma ve gerçekle uyuşmayan bilgiler bizleri olumsuz yönde etkileyebildi. Mesela Muhyiddin Arabi'nin evine bir dilenci gelmiş, ondan ondan bir isteği olmuş, dilenmiş. Fakat Muhyiddin Arabi ona verecek bir para sahibi olmadığından bakmış ki evi böyle boş. Evinin anahtarını vermiş, böylelikle güya o kadar cömertlik yapmış şeklinde uydurma, gerçekle bir uyumluluğu olmayan, çünkü bir çocuk sahibi, hanım sahibi olan bir insanın kendi hanımını sokağa bırakarak bir dilenciye kendi evini vermesi hem akla, vicdana, dine, bilime aykırı olduğundan artık bunu kim uydurmuşsa böylesi rivayetlerle veya güya Ahmet Rufai'ye bir insan tokat vurmuş da veya Ahmet Bedevi'ye, o insan ona demiş ki kurban elini acıdı mı? Güya o kadar merhametli, kendisine tokat vurulmasına tepki göstermeyi değil, kendisine tokat vuranın o acısının giderilmesini istediğinden dolayı onun elinin ağrıyıp ağrımadığını, hani o da zaten vurucu durumunda, kendisi ise vurulan konumunda, buna rağmen güya o kadar merhametli ki o vuruş sırasındayken bile kendi acısını değil, o vuranın elinin incinip incinmediğini düşünecek bir durumda. İşte bu gibi uydurma, insanları gerçek hayatla uyumlu bir tarzda yaşamaktan uzaklaştırabilen, dengesizleştirebilen rivayetler insanlara ciddi zararlar oluşturabiliyor. Neymiş? Kimi insanlar özellikle güya halvete girseler, o insanların maddi ihtiyaçlarını karşılayacak belli bir bağlantı gerçekleşebiliyor. Bakıyorsun, bakıyorsun olmuyor. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَى قَوْمٍ مُنذِرِينَ قَالُوا يَا قَوْمَنَا ayetleri. Ahkaf suresinin belli ayetleridir. Son suresi sayfasındaki ayetlerin ilk kısmı. 30 defa okunursa güya cin gelir. Deniyorsun yok. Şu duaları okuyan Hızır'la görüşür. Deniyorsun yok. Şu duaları okuyan insan cinlerle görüşür. Bakıyorsun yok.
Öyle bir insanlık özellikle bazı rivayetlerle kandırılabilir. Fakat bakıyorsun mesela bir Japon toplumun kendi atalarına saygılı olan bir toplum ve bu insanlar bilimde, teknolojide ilerlediler. Dünyada en az cinayetin işlendiği dördüncü ülke durumuna yükselebildiler. Dünyanın en zengin, en olgun toplumlarından bir tanesi olabildiler. Ve bu insanlar kendilerine, insanlığa faydalı olabildiler, ciddi fedakarlıklar yapabildiler. Bu insanlar insanlarla olumlu ilişkiler gerçekleştirebildiler. Her ne kadar şu an günümüzde bir Çin'le araları bozuk olsa da gelecekte bu sorun da bir süre sonra düzelse, artık insanlık ortak bir değer etrafında veya merkezinde kaynaşabilirse, dünya insanlığı zamanla çok daha bir güzelliğe doğru yönelir. Fakat neler öğretildi insanlara? Kim ki şu tesbihi bu kadar yaparsa onun deniz köpüğü kadar, hani hadiste geçer gerçi, günahları varsa silinir. Kabul, hani insanların bazı ifadeleri tekrarlaması faydalı olabilir. Fakat hani şimdi benim önce bu zikri mi yapmam gerek? Yoksa benim öncelikle bugünlere beni eriştiren insanlara vefakarlık yapabilecek bir konuma yükselmeye çalışmam mı gerek? Dolayısıyla bunları bir anlamak gerekli. Mesela hadistir denilir ki bir insanın dilencilik için elini açmasındansa elini aslanın ağzına bırakması daha hayırlıdır. Hiçbir zaman dilencilik yapmamak gerekli. Şimdi dilencilik için elini açman da gereklidir. Muhtaç bir durumda yaşaman da farklı bir dilenciliktir. İşte ben bu ikinci tür dilenciliği yıllar boyunca yapabildim. Kime karşı? Anneme karşı. Anneme muhtaç olarak yaşadım. Halbuki bir insanın üretici olması gerekli. İşte anneme karşı yaptığım en büyük haksızlık, ona muhtaç olmaktan kurtulmayışım, onun ihtiyaçlarını giderebilir bir duruma yükselmeyişim. Ona ben şimdiye kadar kendi paramla mesela bir hediye vermiş değilim. Vermişsem eğer ona bir unsur, bu da yine hani kendisinin bana verdiği parayla aldığım bir unsurdur. Ve dolayısıyla insanların özellikle bu gibi konularda bu gibi olumsuzlukları yaşamamaları için özellikle şunu belirtiyorum. Ne olursa olsun insanların her kitaba inanmaması, her konuşana aldanmaması gerekli. Konuşan da samimi olabilir. Mesela ben şu an konuşuyorum, niyetim insanlara zararlı olmak mıdır?
Olmasa bile senin yine araştırmacı olman gerekli. Karşılaştırmacı olman gerekli. Fakat bu hani ne beni itham etmene neden olmak zorunda, ne de benim konuşmamla yetinmene neden olmak zorunda. Benden de faydalanabilirsin, başkalarından da faydalanabilirsin. Yapacağın hani bir duada bizi unutmamaktır. Fakat sen yine daha bir güzelini bulmaya çalışmak zorundasın. Hani işte eğer insan böyle yaparsa kendisine ve çevresine bir sevgi yayar, arada bir muhabbet oluşturur. İşte bakıyorsun yıllar boyunca belli rivayetler insanı öyle bir duruma yönlendirmiş ki kim ki bu namazları kılarsa anne ve babasına karşı gelmiş olsa bile onların hakkını ödemiş olur. İhya-i Ulumiddin kitabında bu rivayet geçiyor. Ana babasına karşı bile gelmiş olsa. Hani gerçi yanlış değilsem Iraki bilmiyorum hani bu hadisi reddetmiş mi? Bazı hadisleri Iraki Gazali'nin rivayet ettikleri bazı hadisleri kabul etmiyor. Fakat şimdi Gazali'nin de sonuçta rivayet etmiş olduğu o hadisler ister istemez hani her okuyan insanda eğer özellikle hadis sorgulayıcılık özelliği kendisinde yoksa veya gelişmemişse insanı etkileyebiliyor. Halbuki benim anneme babama karşı haklarım nelerdir? En birinci hak onlardan hiçbir zaman bir unsur istemeyişim. Mesela hadistir diyor, elinden asan bile düşse başkasından isteme. Hakim bin Hizam var İslam tarihinde, mesela kendisi belli bir hayvan üzerinde iken elinden asası düşmüş, başkası ona vermeye yönelince ya verince almamış. Ne için Peygamber ona demiş ki elinden asan bile düşse başkasından isteme. Yıllar boyunca ben anneme kendi isteklerimi yaptırdım. Annem benim yanımda rahat değildi. Zulmettim, haksızlık yaptım. Saldırganlaştım, saldırdım. Zararlattım. İtiraf ediyorum. Fakat bu olumsuzlukların ebediyen yenilenmemesi ve onun o geçmişte benden taraf yaşamış olduğu olumsuzlukların telafi edilmesi amaçlı veya istekli olarak şunları belirtmiş olayım. İnsanlığın ne olursa olsun bu konuda özellikle vicdan merkezli yaşamaları gerekli.
Hani anneler babalar bazı konularda haksız olsa da Sayın Nursi'nin bir sözü var diyor, anne baba haksız bile olsa haklıdır. Hani bu demek değildir anne baba sana belirgin bir haksızlık yaparsa buna rağmen haklıdır. Fakat kızar bir gün, hatta belki sana hakaret eder, fakat sen yine susmasını bil. Tartışma anlamındadır. Veya en azından hani ben böyle bir açıklama yapmış olayım. Hani Sayın Nursi'nin sözünü açıklama anlamında değil. Yani bir en azından yaşamış olduğum bir tecrübe nedeniyle. Çünkü ben itiraf ediyorum, bu konuda net konuşuyorum. Annem özellikle son günlerde üzgün, kırgın, küskün olmasaydı daha fazla yaşardı. En azından bir gün daha fazla yaşardı. Belki bir ay daha fazla yaşardı. Belki 5 ay daha fazla yaşardı. Bunu bilmem. Fakat son günlere doğru benimle olan arasında ben ona haksızlık yapmıştım. Hani tek haksızlık yapan insan ben miyim? Fakat ben kendi haksızlıklarımı belirtmek zorundayım. Yoksa hani ne diyeyim, bazı konular sonuçta sorgulanmak yerine insanların kendi haksızlıklarını çözmeye çalışması gerekir. Bir insanın kendi haksızlıklarını önemsizmiş gibi göstermek için başkalarının yaptıklarını önemliymişçesine eleştirmemesi gerekir. Konuyu fazla uzatmayayım çünkü bu hani ileriki süreçlerde yine devam edebilecek bir video kaydıdır. Çünkü benim için hani hayatımda kapanmayacak değil kapanmayacak, sürekli geliştirilmesi gereken belli konulardan bir tanesi olarak anne baba hakkı olacak. Çünkü bu konuda ben haksızlık yapmış bir kişiyim. Ve bu haksızlığın telafisi ve hiçbir kimse tarafından işlenmemesi için yapmış olduğum haksızlıkları itiraf edip, en azından hani benden sonra bir insan eğer samimi olarak acaba ben anne ve babama neler yapabilirim düşüncesinde ise ben kısaca şu üç konuyu belirtmiş olayım. Birincisi, sen sen ol, annenden babandan ne bir bardak, annenden ne bir bardak su iste, ne yemek iste, ne de babandan bir kuruş para iste. Kendi ihtiyacını kendin giderecek kadar bir gelir sahibi ol. Ne olursan ol. Eğer bir tane ahmak bir gün sana çıkar derse, yok devletin maaşını almak haramdır. Eğer sen benim gibi ahmaklık yapıp eğer bu insanların sözüne aldanırsan, öncelikle vicdanının şu sözünü veya şu uyarısını bir anlamaya çalış. Eğer bu devletin maaşı haram ise, peki benim anneme babama muhtaç olarak yaşamam mı haramdır?
İkinci olarak anneni ve babanı sevindirmeye çalış. Özellikle yaşlılık zamanlarında. Üçüncü olarak özellikle gelin kaynana gibi durumlar nedeniyle olarak hani annelerin üzülmesine, küskünleşmelerine neden olabilecek durumlarda arabulucu, kaynaştırıcı, düzeltici olmaya çabala. Hiçbir zaman tartışma, hiçbir zaman beddua etme. Haksız bile olsa sen hakkını güzel bir tarzda ara. Beddua ederek Allah haksızın belasını versin benim gibi veya Allah işte benim gibi kim haksızsa belasını bulsun gibi sözler söyleyeceğine, dolayısıyla hani sen de o belasını bulması gerekebilecek insanlar arasında olasın gibi bir sözü hiçbir zaman söyleme. Benim bu işlediğim suç gibi. Hiçbir zaman ne olursa ol. Hiçbir zaman böyle genel bir bedduayı veya genel bir olumsuz ifadeyi annene babana karşı kullanma. Kim haksızsa bu olsun, bırak. Haksız olduğunu bilmiyor musun? Anne babadır. Fakat bir yönüyle de haklıdır ki sana bu sözü söylemiştir. Çünkü hani olayın bir görünen yüzü var, bir de patlayan boyutu var. Mesela belli bir bardak dolar dolar, belli bir damla da bardağı taşırır. Dolayısıyla bir annenin babanın sana karşı tavrı senin o son yaptığın olay değildir. O bir taşmadır. Sen dolayısıyla onun o bardağı taşıran damlasına değil, o bardağın taşmasına neden olan o senin o suyu doldurduğun suçlarına bak. Bardağı doldurduğun suçlarına bak. O bardağı dolduran suçların neyse o son suçunun ki suç olarak kabul etmesen bile o konuda kendini haklı çıkarmak yerine o son suç damlasının taşmasına neden olan o bardak içindeki tüm altyapısal suçlarını bir sorgula. Onları gidermeye çalış. Dürüstlüğün egemenliği ebediyen hiçbir zaman hiçbir anne ve babayla hiçbir çocuğun tartışmaması, onlara böyle benim yaptığım suçlar, haksızlıklar gibi haksızlıklar yapmaması, İleri düzeyde saygının, sevginin, merhametin, adaletin, paylaşımın, kaynaşmanın egemen olduğu, namusluluğun egemen olduğu, insanların birbirlerine fedakar ve sorumlu olabildiği ailelerin oluşabilmesi ve bunun da sağlanabilmesi için insanların zevk için evlenmediği, tersine Sorumluluk ve fedakarlık sahibi olabilme, kendine ve insanlığa faydalı olabilme amaçlı olarak çocuk sahibi olduğu ve kendi hanımına gayet iyi davrandığı, dolayısıyla o hanımından bir gün çocukların olması durumunda çocuklarla hanımı ve kendisi arasında olgun ilişkiler gerçekleştirdiği bir yapının gerçekleşebilmesi ve dünyada olgun aileler yetiştirilmesi, yaygınlaştırılması dileği ile.